Sevgili seyirciler, Anadolunun Sesi programından bu hafta sizlere Eskişehir'den sesleniyoruz.
Kanal Avrupa ekranlarında Anadolunun Sesi'nde bu hafta Eşme'deyiz.
Afyonkarahisar'ın Susuz beldesinden sesleniyoruz.
Uşak'ın en büyük ve en güzel ilçesi Yeşilbanaz'dayız. Sevgili seyirciler, Anadolunun Sesi Serinhisar, Karahayıt, Yatağan, Çivril, Çıtak, Çardak, Tavşanlı, Antalya ve tüm Türkiye'de 4 yıldır kesintisiz her hafta devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Balıköy'ün içinde bahçeler, bağlar vardır. Etrafında şahmeran gibi kıvrım kıvrım yollar vardır. Bu yolları saran yüce yüce dağlar vardır. İşte o dağların içerisinde madenler, mücevherler vardır. Balıköy'deyiz bugün. Anadolunun Sesi programında Balıköy'den hepinize sevgiler, saygılarla sevgili seyirciler. Bugün dağların arasında maden yataklarının bol olduğu bir beldemizdeyiz ve hep beraber sizinle beraber tanıyacağız.
Sevgili Anadolu sevdalıları, bugün sizlere Tavşanlı'nın Şirin beldesi Balıköy'den sesleniyoruz. Balıköy, Kütahya ilinin kuzeybatısında Bursa ili sınırlarında yer alır. Eğrigöz Dağı eteklerinde kurulan beldenin içinden Emet Çayı geçer. Balıköy'den geçen Ankara-İzmir Demiryolu hattı birçok Balıköylüyü gurbete taşımıştır.
Kara tren gelmez ola, düdüğünü çalmaz ola. Kara tren gelmez ola, düdüğünü çalmaz ola. Gurbet ele yar yolladım, mektubumu yaz.
Anadolu'nun fethinden sonra bu bölgeye gelip yerleşen Oğuz boylarına mensup Türkmen Yörük özelliği gösteren memleket sevdalısı yiğitlerin yaşadığı bir beldedir Balıköy.
Dağlarındaki yüzlerce maden 1848 yılında yabancılar tarafından keşfedilip işlendiği gibi özellikle Almanlar tarafından işletilen krom madeni Almanya'nın metal devi olmasını sağladığı gibi Krupp gibi bir dev şirketi de meydana getirmiştir. Şimdi başta İrfan Pazarköylü, Kızılbük Krom İşletmeleri adına Canfer Çağan, Tempo Teknik Limited şirketi Antimon Madeni adına Hikmet Türedi, Ünsa Madencilik, Karizma Madencilik adına Süleyman İzmirli ve birçok Türk madencisi toprağın altından madeni gün yüzüne çıkartıp zengin toprakların fakir çocukları olmadığımızı binbir güçlüğe rağmen sloganlaştırıp hayata geçiriyorlar. Gelin biz de Balıköy'ün madeni ve kültürü adına yapılan festivale katılalım.
Toprak kokan elleriyle, buğday tenli halleriyle, rengarenk açan gülleriyle biz Anadolu'yuz. Sarıçam'dan oyma Osman Gazi'nin beşiğiyle, kutsal kapı eşiğiyle, Balıköy madencisinin ışığıyla biz Anadolu'yuz. Yaya olanı atlısıyla, gece kondusu katlısıyla, acısıyla tatlısıyla biz Anadolu'yuz. Leyla'sına kavuşmak için dağları delen Mecnun misali, toprağı kroma çeviren emekli Cafer abisiyle, bin bir güçlü, bin bir zorluğa rağmen antimonu ülke ekonomisine katkıya sağlamak için uğraşan Düzceli Salih abisiyle, Muhsin Başkanı, Yörük Hüseyin'i, Süleyman İzmirlisi, Ali Bakisi'yle biz Anadolu'yuz. Namusumuz ve sözümüz gibi, yüreğimizdeki özümüz gibi, ne mutlu Türk'üm diyen biz Anadolu'luyuz. Bu sene yedincisi yapılan bu güzel festivale madencilerimizi de unutmayarak maden festivali de olarak düşünmüş, kendisine ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Sayın belediye başkanlarım, sayın siyasi parti üyeleri, il genel meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri, değerli muhtarlarım, uzaktan ve yakından gelen çok kıymetli misafirler. Bu yıl yedincisini düzenlediğimiz Balıköy Kültür, Maden ve Turizm Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
Değerli konuklar, kıymetli hemşerilerim. Bu gibi etkinlikler beldemizin tanımını yapılmasında, birlik ve beraberliğimizin sağlanmasında büyük bir etkendir. Kıymetli hemşerilerim, belediyemiz çevresinde bulunan yeraltı kaynaklarımızın zenginliğini, 12 adet çeşitli branşlarda maden ocaklarının çalıştığını bilhassa belirtmek istiyorum. Onun için bu yıl festivalimize maden ibaresini ilave ettik. Şirketlerimizin bize yapmış oldukları maddi, manevi, yöre halkımıza sağladıkları istihdamdan dolayı huzurlarınızda kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Programımız içerisinde kendilerine plaket takdimimiz, törenimiz olacaktır. Belediyemiz şirketlerimize gerekli yardımları yapmaya devam etmektedir. Eğer beldemizin kalkınması ve ilerlenmesini istiyorsak, belde halkımızın da yatırımcılara gerekli desteği ve hoşgörüyü göstermesi gerekmektedir. Değerli konuklar, bugünkü programdan sonra yarın inşallah 7 tane çocuğumuzun sünnet merasimi olacaktır. Buraya <clears throat> da katılmak sağlarsanız hem çocuklarımızı hem de bizi memnun edeceksiniz. Değerli misafirler, biliyorsunuz hepinizin malumları. Yarınki sünnet merasimimiz tamamen Krom Karizma şirketinin katkılarıyla yapılacaktır. Aynı program yarın inşallah bu akşam da devam edecek. Yani bu akşamki gibi. Çok kıymetli misafirler, değerli hemşerilerim. Affınıza sığınarak 2,5 yıl içerisinde yapmış olduğumuz hizmetleri çok kısa ve özet olarak anlatmak istiyorum. Belediyemiz kum ocağına çalıştırmak üzere 30.000 TL değerinde paletli eskavatör kepçe aldık. Belediyemiz hizmet binasının yanında bulunan Tavşanlı Orman İşletmesi'nin müdürlüğüne eski hizmet binalarını satın aldık. Ve 30.000 TL. İnşallah en kısa zamanda buraya bir yeşil saha ve çocuk parkı inşallah yapacağız ve hizmete açacağız. Karaşehir mahallemize 2 katlı bina inşa ettik. Gasilhane, taziye ve hizmet binasını yaptık. Önümüzdeki hafta hizmete inşallah açacağız. <clears throat> Kadı mahallemize 2 katlı yine aynı bina inşaatına başladık. İnşallah en kısa zamanda buraya da hizmeti açacağız.
Elimin hizasında herkes alkışlıyor. Alkışlarınızla Tavşanlı Halk Eğitim Merkezi Folklor ekibi, evet, alkışlıyoruz.